Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Lübnan Cumhurbaşkanı, Suriyelileri ülkelerine göndermeye başlıyoruz. Türkiye'deki Suriyeli sığınmacıların durumu iç siyasette gündemin ilk sıralarındaki yerini korurken, Lübnan'dan çok dikkat çeken bir hamle geldi. Türkiye'nin ardından en fazla sayıda Suriyeli sığınmacıya ev sahipliği yapan Lübnan, Suriyelileri ülkelerine geri gönderme planını uygulamaya başlıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Mayıs ayı başlarında, Ankara'nın bir milyon Suriyeli mülteci konut ve yerel altyapı inşa ederek ülkelerine dönmeye teşvik etmeyi hedeflediğini açıklamıştı. Suriye Dışişleri Bakanlığı ise, Türkiye'nin sığınmacıları Suriye sınırındaki güvenli bölgelere geri gönderme planını kabul etmeyeceklerini bildirmişti. Suriyeli sığınmacıların durumunun Türkiye gibi gündemin en önemli maddeleri arasında yer aldığı Lübnan, sığınmacıları ülkelerine gönderme planında düğmeye bastı. Lübnan Cumhurbaşkanı Michel Aoun, Lübnan'da bulunan Suriyelileri gelecek haftadan itibaren ülkelerine göndereceklerini açıkladı. Aoun, Suriyelilerin gruplar halinde gönderileceğini belirtti. Aoun, İsrail ile deniz sınırı çiziminde uzlaşıya varılmasının da Lübnan'ın ekonomik krizden çıkmasına vesile olacağını söyledi.